Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bugün sizlerle yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle cringe TikTok'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, çekmemi istediğiniz video içeriği varsa aşağıda yorumlardan belirtebilirsiniz. O zaman arkadaşlar çok uzatmayayım, videoya geçeyim. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Ne yaptığımı ben de çözemedim. Sizce annem bana sakın babana regl olduğunu söyleme dediği için pedimi çıkarıp annemin kafasına yapıştırıp regli kanımla duvara regli... Allah belanı versin, bu ne ya? Şu an okulda Fenerbahçem ile mutlu zamanlar geçiriyorum ama eve gidince senin için ağlayacağım aşkım. Şu anda Fenerbahçe ile ben de mutlu zamanlar geçiriyorum. Uzun zaman sonra harbiden futbol oynuyor Fenerbahçe.
Ulan sen de s**tir git amına koyayım.
Acaba bu videoyu kocası gördüğünde ne tepki verdi? Çok merak ediyorum. Sizce ne tepki vermiştir?
Kapat ecdadını s**.
Ya alsana beni kucağına.
Ya kızım.
Bana kızım deme.
Bak beni...
Başka video mu yok lan? Hep bunu paylaşıyor bu sayfada ya.
Nesin be? Kimsin be? Nedir bu inadı şartın? Onlarca senemi yedi on dakikalık vuslatın. Bu ne cüret be? Beni sen mi yarattın? Hayatınla oynuyorsun. Ah.
Size videoyu yetiştirebilmek için arkadaşlar sabahın köründe kalktım. Şu anda saat sabah sekiz buçuk. Yani ben tepki vermek istemiyorum artık ya. Ben tepki vermeyeyim. Lütfen oradan bir video alabilir miyiz? Gelecekteki ben lütfen o videoyu alabilir miyiz?
Lan amına koyduğumun gözü çek! Çek amına koyduğumun gözü çek!
Teşekkür ederim. Aha, yıllar sonra bu bacıyı bulduk. Bulmasak da olurmuş yani. Ya ben bunu şimdi bir şeye benzeteceğim, ayıp olacak. O yüzden geçelim bunu bence.
Belki de toprak sevdiklerimizi aldı diye güzel kokuyordur.
Yeter lan yeter! Yeter! Allah'ını seven üstüme toprak atsın!
Aha, ta duymaz yançar geldi lan. Yıllar sonra bunu da gördüm.
Ara ara ara.
Ya Tahacığım bak burada video çekiyorum. iki dakika şöyle hareketler yaptım, senden daha iyi kıvırttım ben. Olmuyor ki böyle.
Ara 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 dolu.
Sevgilim tarzını değiştir demiştir. Ya tarzını dedi ama cinsiyetini demedi ki.
Sana inanıyorum ama yeni ıslak mendil kutusu al ve yenisini çıkar, bastıra bastıra sür lütfen. Bakın yenisini çıkartıyorum. Ben gerçekten size kendimi anlatmaktan artık yoruldum. Neden hala inanmayanlar var? Dudaklarım domatesten kızarıyor diyorum. Asla ruj yok. Tamamen doğal diyorum. Domates diyorum. Niye inanmıyorsunuz? Bakın siliyorum bastıra bastıra. Bakın gördünüz mü? Hiçbir şey yok. Bakın. Bakın şimdi dudağıma bastıra bastıra parçalaya parçalaya süreceğim bu mendili. Ve hepiniz utanacaksınız.
Lan ne olsun istiyorsun sen?
İnanmayanlara söylüyorum. İnananlar zaten benim canım. Hazır mısınız? Bakın. Bakın. Hani? Hani ruj? Hani ruj? Ben diyorum size domates diye. Hani? Hani?
Abla sana oksijen veren ağacın yaprağını s**.
Hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yar?
Şşt, annene sor bakayım, ülkücü gelin lazım mıymış?
Anne, ülkücü gelin lazım mı?
Şu an lazım değil oğlum.
Abla şu anda lazım değilmiş. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bence bu kadar yeter. Daha fazla <laughs> dayanamam. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada video kısa olursa küfür etmeyin, bu kadar dayanabildim.